Sıfır kan sistemi ile ilgili konuyu hiç daha önce görmemişsiniz gibi küçük bir bilgi vereceğim. Şimdi gençler, e, burada A geni, B geni ve sıfır geni görev yapıyor. E, her birey için, her birey e, kan grubunu, kan grubunu belirlemek için, için bizim iki allele ihtiyacımız var. Tamam. Dolayısıyla şimdi, e, biz A B sıfır ile ilgili olarak neler söyleyebiliriz? Şimdi ilk önce A geni ile ilgili bakalım. Birey iki A genini iki allel şeklinde taşıyabilir. A sıfır taşıyabilir. Çünkü A geni sıfıra baskındır. Tamam mı? Dolayısıyla ben burada genotip yazıyorum gençler. Ve bunların fenotipini söylediğimde baskınlıktan dolayı A fenotipi oluşacaktır. B geniyle ilgili konuştuğumuzda homozigot B ya da heterozigot B olabilir. O zaman da B homozigot baskınlıktan dolayı B olacaktır. Çünkü B de sıfıra baskındır. Şimdi sıfır allelinin e, burada neyini gördük? O zaman resesif bir karakter olduğu için e, homozigot halde bulunması gerekir ve kan grubu fenotipinin sıfır olduğunu görürüm. Burada e, önemli bir mevzu da şudur ki A B. A B eş baskındır. Yani genotiple fenotipi aynıdır. Böyle bir e, kan grubunda, e, böyle bir genotipte fenotipte A B'dir. E, bir kez daha söyleyelim. Sıfır çekinik, A ve B eş baskındır. Soru çözerken bu özet